Üç aylar bereketli aylar, güzel aylar. Onun bu Recep ayının, Şaban ayının, Ramazan ayının, onların bereket kaynağı Kur'an. Hani Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim indi ya, Kur'an-ı Kerim e, Kadir Gecesi'nde doğdu. Yani Kadir Gecesi Kur'an'ın doğum günü. Elhamdülillah. Ondan dolayı bin aydan daha hayırlı. E, Kadir Gecesi hangi ayda? Ramazan ayında. Dolayısıyla Kur'an'ın doğduğu gece Ramazan ayında olduğundan dolayı Allah o Ramazan'ı da çok bereketli kılmıştı. Elhamdülillah. E işte onun beresinde komşu olarak Şaban ayı var, komşu olarak Recep ayı var. O Kur'an'ın doğduğu geceye, Kur'an'ın doğmuş olduğu aya komşu olan Recep ayı ve Şaban ayı da bu güzel komşuluktan dolayı onlar da bereketli kılındı. Elhamdülillah. Dolayısıyla komşularımız iyi olduğu zaman e, biz de o iyilikten istifade ederiz. Hatta hadis-i şeriflerde vardır. Bir kimsenin bir komşusu e, vefat ettiği zaman kişi onun hakkında olumlu şahitlikte bulunduğu zaman, hatta hadis-i şeriflerde rakamlar da veriyor. Böyle bir hadis külliyatında e, şuna da rastlarım. Bir komşu bile dese ki ya ben bundan memnundum, bu iyi bir Müslümandı, ben buna şahidim dese, Allah o bir tane dahi olsa o güzel komşunun şahitlik, şahitliği, şahitliğinden dolayı o kulu bağışlıyor elhamdülillah. Bu da büyük bir nimet. Demek ki hani ev alma komşu al derler ya, komşu önemli. İşte komşuya, komşunun dindarlığı, ahlaklı oluşu, edepli oluşu da kişiye fayda sağlıyor. Dolayısıyla Ramazan ayındaki o Kur'an'ın fazileti, Kur'an'ın doğum günü olması, Kadir Gecesi'nin Ramazan ayında olması ve ona komşu olan Şaban ve Recep ayına da böyle bir güzelliği, fazileti, ikramları yaymış oluyor. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi iyi komşular edinen, iyi arkadaşlar edinen ve e, kendimiz de iyi arkadaş olan, iyi komşu olan kullarından olmayı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin.